Merhaba arkadaşlar. Bugün lanetli doktordan kaçış oynuyoruz. Bu testere ne kadar büyük.
Gel atla.
Aa, kesildim. Neymiş? Testereye girmeyecekmişiz.
Tamam bekliyorum ben, öyle şeyim yoktu biliyorum.
Buradaki kolu açacağız galiba. Açtım, kapı açıldı.
Ha, düşmüş şey.
Hop. Zıplayıver çekirge yapıyoruz burada. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Pıtı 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 çekirge. Aa, checkpoint aldık. Burada bir kardeşimiz var. Merhaba. Ve bay bay. Şuraya da geçsek. Evet. Şurada. Ve şurayı. Oho. Arkadaşlar bu arada oyunu tek başıma oynuyorum. Hayır. Olamaz, öldüm. Kardeşim sana çıkabiliyor muyum? Ha, şöyle daha kolay. Ama başka kardeş yok. Onların kafasına çıkamayacağız. Aa, benimle aynı şapkayı takmış da bu.
Tilki gibi televizyonunda tilki gibi kusmuşlar.
Hayır. İsmi ne onun? Degat. Neyse, okuyamayacağım. Hoppa. Hop. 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 Ah. Arkadaşlar daha fazla böyle video çekmemi istiyorsanız bu videoya 100 like gelsin. Tamam mı?
Biraz gençler sessiz.
İskelet. Bir ışık verilmiş. İskeletin midesine mi gireceğiz birazdan? Merak ettim. Arkadaşlar aşağıda asit var.
Parmak tilki.
Ay düşeceğim düşeceğim. Heh.
Birini istemiyorum da hep sofrasını çıkarır.
Buradan zıplayıver çekirge yapıp geçtik. Hoppa. Artık. Olamaz, dev dev iğneler.
İstemeyin. O da görünce.
Dikkat edelim, totomuza batmasın. Hoppa. Hadi. Aa, şurada da atladık. Şunu da. Kardeş burası ne böyle lavla dolu. Vaa! Vallahi lavla dolu. Aa, kemik var. Ay bu doktor çok fena.
Taktik aramak lazım. Gönderiyorum.
Adamı öldürmüş, kemiklerini dizmiş buraya.
Yani galiba döküp şey yapmış.
Seni çağırdı işte oğlum.
Yoksa ben bilmiyorum. Fıtı fıtı fıtı. Burada ne yapacağız? Oo, flash gibiyim. Oo, çok eğlenceli bu.
Oo, Global hızlamış. Bizim adam mı hızlamış oğlum?
Çok
Sen nereye gittin lan?
aha, geçtim. Aa.
Oğlum araba yok araç.
Abi biz bu adama ne diyelim?
Koydum ya ben sana arabayı.
Sarı kafalı adam diyeceğim. Sarı kafalı adam. Bilelim ki.
Neyse. Oğlumun arabasına binelim.
Geldik.
Kaldırmanın oraya. Buradan çıkıyor.
Buradan karşıya geçtik. Vay. Hadi o zaman şuradan devam edelim. <gasps> Kardeşim. İyi misin? Aa! Senin yüzünden ben kesildim. Adamın ağzına gireceğim. Yani tek seçenek o galiba. Aç ağzını.
Hayır.
Ağzında ne var diye bakacağım. Şuradan geçecek.
Ay yeni arabayı da gizli değil mi ben?
Aç ağzını kardeşim. Aa! Yuttu bizi. Küçük değil. Düşüyorum.
Bak burada şey var.
Aa!
Kamyonun olduğu yerde kas var.
Oha! Çok uzağa uçtum. Şu kırmızı şeylerin üzerinden atlaya atlaya. Bunlar adamın acaba neyi? Burayı da geçtik.
He, Yusuf Bey maç isteği atıyor.
Aa! Bunlar herhalde salyası. Değmememiz gerek. Adam bizi sindiremez değil mi ya?
Tamam bekle açalım bakalım yavaş.
Ya da sindirebilir. Aa! Kanında öldüm adamın.
Oğlum çarpmasın bu bizi Yavuz.
Bu ne? Kalp mi? Kalp. Artık yok.
Abi yerin anahtarını
Şimdi var, artık yok. Hadi geçelim. Kemiklerin üzerine basa basa geçiyoruz arkadaşlar. Hoppa atladım. Şuradan da, şuradan da, şuradan.
Abi ben psikolojimi bozdum benim ya.
Şu kenarlardan. Topçuk gibi olan yerlerden daha kolay olur. Hoppa.
<laughs>
Arkadaşlar bir sonraki videomda Rainbow Friends mi çeksem diye düşünüyorum sizce. Bu.
Yavuz.
Hoppa. Bir sonraki ne?
Bende iki tane kasa anahtarı var. Büyük kasalar neredeyse çökelim.
Şu mu? Bu değil.
Bir
Şu mu?
tane de işaret fişeği.
Demek ki. Evet. O zaman şimdi orada da gel. Hayır değilmiş. Selam. Sarı, sarı kafalı.
Bak şimdi haritayı açıyoruz.
Buradan bu. Evet.
Dozer'ın orada var.
Şimdi ortadır.
Dozer'in ilerisinde var. Bakkalın orada var.
Nasıl ya? Hiç orta olmadı. Biraz şaşırdım gerçi. Oo, ay düştüm.
Burada kit var.
Ya. Ortadan gitmiyormuş. Buradan gideceğiz. <gasps> Tamam. Düzgünce gidelim buradan. Düzgünce gitmezsek oyun bizi öldürüyor. Az önceki gibi. Hoppa. Oo, bura biraz uzun oldu.
Onları alalım. Öyle.
No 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 no. Aa, kalbi. Galiba az önceki kalp değildi.
Tabii her tarafımız
Bu kalbi mi? Neyse hadi.
Ha.
Ve geldik. Olamaz, burada bir şeyler var.
Ya.
Ah! Hoppa. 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 Ay götüme değiyordu.
Tabakalar al da. Zengin arabası.
Bunlar düşündüğüm şey değil değil mi? Ay! Bunlar düşündüğüm şey değildi. Düşmesem ne oluyor? Tam illa düşürecek.
Oğlum bu çok hızlı gidiyor ya.
Hayır.
Dur haritada burada.
Kusasım geldi vallahi şimdi.
<laughs> Orası da tehlikeli olmuş şimdi ya.
Bu su nasıl temiz su da bu aşağıdaki su yeşil?
Ve benim de sıkıntı yok. Eksi yemeyiz zaten.
Herhalde su çok aka aka yeşil olmuş.
Zaten sorun.
Yani benim fikrim budur. Sizinki ne? Yorumlara yazın.
Oğlum araba yerde durmuyor. Sakin sakin. Aha çizdik gene arabayı ya. Ercan abi eksiğin var mı?
You open my chain. Opa. Oyun bitti mi? Galiba bitti. Bakalım açalım. Bitmiş.
Ben sizi buradan daha zengin bir yere götüreceğim.
Hadi dans edelim. Bekleyin.
Bekleyin siz. Bu tam nerede ya?
Yok şu değil.
Yukarıda herhalde.
Bu da değil.
Tam yeri nere bunun?
Woo! Yeah!
Dur, önümüz çok kastı.
Bekleyin. Oo, çok hızlıyım. Oo, uçuyorum.
Ki bizi vuranlar botlar, manyaklar.
Hastane yazıyor. Ki zaten hastane ya.
Çok fena hem de.
Arkadaşlar hapis gibiyim. Woo! Aa, düştüm. Aa, düşmemişim. Yay! Woo! Bu beyaz olan ne? Burada bir şey var.
İçeride iki tane büyük sandık var.
Aa, bekle. Aşağıda ne var?
Yapacak bir şey yok, onun yüzünden öldüydüm. O da gitti zaten, arkasına koştu. Hücum!
Hayır!
Allah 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 Allah.
Öldüm. Olamaz. Oturalım biraz. Ne diyorsunuz? Şaka şaka. Böyle yap. Böyle yaparsan video boşuna olur. Fıçık fıçık. Ben
Bundan fişek attılar lan. Dur şurayı bir etkinleştireyim ben.
olabilir.
Aşağıda bir tane daha etkinleştirecek bir yer olması lazım. Yavuz onun üstüne bassana. Ondan sonra buraya gelin.
Aa, bu üstteki şey ne? Ha, benim yaptığım şey mi? Üzerine çıktım. Wow.
Oradan dışarı çıkabiliyorum.
Ben de Nurcihan'a ne çıksa olacak
1, 2, 3. Ben çıktım.
Ah.
Çıktım ben.
Ah. Bura ne? Ah, kafam.
Atmaz olaydı adam da.
Hayır, ölüyorum.
Hem bence artık kınanmamaya başla Babaanneni görmen lazım.
Ah. Şimdi de bırakıyorum.
Patladı patlayacak.
Ve bay bay arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı. Bye bye.
Buraya gelin.
Bye bye.
Tam olarak bir amacın var mı? Yoksa öyle